Herkese mutlu akşamlar. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Saint-Gilloise maçının devre arası programında sizlerle beraberiz. Uğur abi, ilk yarı sıfır sıfır bitti. Ee, aslında fazlasıyla aksiyon da vardı, pozisyonlar ama Galatasaray'ın oyunu tatmin etti mi seni? Maç önü neler konuşmuştun? Şimdi neler gördün? İkinci yarı nasıl bir takım bekliyorsun? Galatasaray'ın zayıf denebilecek bir e, yedek kulübesi de var ama ilk yarı bir genel değerlendirmesini alalım öncelikle senden.
Ya şimdi öncelikle yapacak bir şey yok. İlkay'ın ne kadar e, bu tempo, ya şimdi zorluk derecesi arttıkça mesela bazı, bazı maçlarda saklanabiliyorsun ama bu maçta saklanamıyorsun. Gençler Birliği maçında biz İlkay'ın e, fizik kondisyon durumunu çok test edemedik. E, çünkü tamamen Galatasaray'ın oyunu kabullenmiş bir Gençler Birliği vardı golden sonra. İlkay da zaten o bölümden sonra girdi ikinci yarıda. Burada e, ciddi sorun yaşadığını gördük. Şöyle söyleyeyim, yani İlkay'ın oyununu birebir Sara oynasa muhtemelen e, yani başına gelmeyen kalmazdı şu an. Yıkılırdı ortalık. Aksine Allah'tan Sara iyi biraz. Torreira'ya iyi eşlik ediyor. Ben Sara'nın Galatasaray'daki en iyi maçlarından biri olduğunu düşünüyorum. Bir tane yani şu an maç bir sıfır da olabilirdi. Biraz talihsizliğine denk geldi Sara'nın da. Ee, ama dediğim gibi bu tarz e, işte yarım yamalak oynayan ya da e, tam yüzde yüzünde olmayan oyuncuların da yanı sıra bir de çok organize, net, iyi bir takım var karşıda. E, maç önünde konuşurken insanlar işte hani ya çünkü üç maç üst üste kazandığı için Galatasaray yani iç sahada da bunlardan mı çekineceğiz gibi düşünenler de vardı ama e, futbol böyle bir oyun değil tabii ki. Dönemsel oynanıyor ve şöyle söyleyeyim, anlık fiziksel ve organizasyon durumu olarak Saint-Gilloise önde Galatasaray'dan. Bireysel kalite olarak değiller, bu belli. Ama İlk yarıda şöyle söyleyeyim, daha fazla organize tehlike bulan taraf net şekilde Saint-Gilloise. Büyük büyük pozisyonlar olmayabilir. Uğurcan'ın bir kurtarışı olmayabilir. Ama duran toplarda da tehlikeli olduklarını da söylemiştim. Diren, direkten dönen bir topları var kornerde. Ee, tabii ki sıfır sıfır olması da ben bu arada kötü bir skor olarak görmüyorum. Her ne kadar keşke tabii Sara içeri atabilse. Şimdi Icardi'nin son pozisyonu net gibi gözükmekle birlikte değil. Çünkü Icardi'nin vuruş açısında değildi. Icardi hatta açısını düzeltmek için bir yarım adım dönerek vurdu. Ee, ona yapacak bir şey yok. Çok ters bir top geldi. Salah'ı çok zayıf buldum şey açısından. Hücum açısından hakikaten çok Galatasaray'da Galatasaray kanat olarak gelmiş olması e, hani şöyle söyleyeyim yani bek olmasa mümkün değil oynaması şey olarak. Ha, bu maçta mecburiyetten oynayabilirdi ama yani e, Galatasaray kanat oyuncusu e, meziyetlerine sahip kesinlikle değil. Sané'yi çok zayıf buldum. Sané Frankfurt maçında eleştirmiştik. Frankfurt maçından bile daha bence geride bir maç çıkarıyor. E, birebirlerde hiç fark yaratamadı. İşte Osimhen'in varlığı varken rakip savunma da çok daha tedirgin oluyor. Fiziksel olarak yani çok e, farklı bir oyuncu olduğu için Sané de bu boşlukları daha fazla buluyordu. Biraz kapatınca Sané tekrar eskiye dönecekse problem var. Ee, Barış Alper'i daha diri buldum. Ee, çok büyük bir yani şey yaratmasa da, e, büyük bir yaratıcılık ortaya koyamasa da en azından fiziksel varlığı var. Ee, değiştirecek oyuncu da yok. O yüzden o tarafına da çok bir şey söyleyemiyorum. Doğal olarak da sıfır sıfırdan şikayet edecek konumda değiliz bence.
Şöyle bir şey düşünür müsün abi?
Peki.
İlkay'ın da mesela ilk yarıdaki performansını göz önüne aldığında fiziksel durumu itibariyle Kutucu'nun girmesiyle çift santraforlu bir düzen veya sağ
Çift santrfor bu takım müm- mümkün değil.
ya da saha içinde belki bir değişiklik, bilmiyorum. Hani Salah'ı oradan kurtarıp Arda'yı oyuna alıp daha farklı bir formasyon.
Başka oyuncu yok ki.
Salah'ı on numara gibi bir şey. Yani ne yani Okan Buruk illaki maç önü hani işler iyi gitmezse bir şeyler yapabilirim diye düşünmüştür ama onu düşünmeye çalışıyorum.
Olmaz o. Olmaz.
Yani ne düşünmüş olabilir sence?
Ben yetmişe yetmişe kadar oyuncu değiştir. Bu kadroda girecek oyuncu yok. Çıkacak oyuncu da yok maalesef. Ya kötü oynayan da saha içinde kendini düzeltmek zorunda. Başka şansı yok Galatasaray'ın. Kutucu bir noktada girer ama o da yorgunlukla alakalı olur. Yani belki belki e, hani Icardi'nin fiziksel durumu yetersiz olursa belki Barış Alper'i oynatıp bir şey yapabilir. Ama Galatasaray'ın önde olması lazım onun için. Yani Kutucuyu da atabilir. Öyle bir şey olabilir. Ya da dediğin gibi artık baktın İlkay iyice düştü. Mecburiyetten öyle bir hamle yapabilir. Yani Sané'yi belki merkeze çekerek bir şey yapabilir. Ama bunları normal şartlarda mantıklı hamleler değil. Yani e, kulübe biraz dolu olsa bunları düşünmezsin. Arka tarafta değiştirecek hiçbir bence alternatif yok. Gerçekçi.
Formasyon falan, üçlüye falan dönmez. Yani Arda üçlüde nerede kullanmış da hani üst düzey rekabetçi hiçbir maçta kullanmadığı bir şey. Şampiyonlar Ligi'nde öyle ben altmışta üçlüye döneyim Arda'yla gibi bir düşünceye gireceğini de sanmıyorum. Bence zaten Arda'yla Ahmet dışında girecek oyuncu yok. Arda da gerçekten sakatlık makatlık olur. Arka tarafta ancak o zaman girer. Başka türlü sokacağı kanaatli değilim. Ee, zor bir denklem. Bir puandan da şikayet edebileceğimiz bir maç olmuyor yani. Ben Saint-Gilloise'yi da çok beğendim. Gerçekten iyi iş çıkarıyorlar. Haç mesela Sané'den iki gömlek falan üstte oynuyor şu anda. Ee, ben bilmiyorum yani e, çok da aşırı dile getirmek istemiyorum ama sıfır sıfır şanslı yani bireysel savunma performansları iyi olduğu için, çok hata yapılmadığı için şey ama gole daha yakın taraf Saint-Gilloise'ydi yani.
Abi istatistiklere de istiyorsan bakalım. Bu arada yirmi bin aşkın kişi bizi izliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş gelmiş herkes. Abone olurlarsa çok mutlu olurum bugün. beş yüz bine doğru ilerliyoruz. Ee, destekleriniz e, mutlu eder. Beğeni tuşuna basarsanız tabii güzel olur.
Uğur abi yüzde altmışa yüzde kırk toplu oynama. Galatasaray'ın dokuz şutu var. Saint-Gilloise'ın on. İsabetli şutlarda ikiye bir yine Saint-Gilloise önde. Ee, onun dışında bakıyorum sıfır kırk sekize sıfır kırk dokuz aslında X C'ler bakımından dengeli bir ilk yarı olmuş. Rakip ceza sahasında on sekize on iki yanlış görmüyorsam Saint-Gilloise'ın yine topla buluşmada üstünlüğü bulunuyor.
Ee, ya çok dediğim gibi aşırı bir tarafa kopan bir maç değil ama kesinlikle daha organizeler. Bir de bu ev, iç saha, ev sahibi avantajına rağmen olan oluşan tablo. Ee, ama elde opsiyon yok yani. Hani şu, şunu değiştirelim, şunu yapalım, bak bu kötü oynuyor, şu bu falan. Bize işte mesela bu Sara'nın bireysel kalite golü lazımdı. Ya işte Icardi akıl dışı bir vuruş yapacak. Ya Sara mesela ceza sahası dışından vurdu. Olacak işte değil bu arada. Direğin içinden döndü. Kalecinin sırtına da çarpabilirdi. Yani bir tık daha şey olsa kaleciden bile girebilecek bir gol olabilirdi. Ee, tabii ki hayıflanılacak şeyler var ama adamların da var yani. Ee, o yüzden bakacağız nasıl gelişeceğini ben de merak ediyorum. Ee, chat'tekiler ne diyor bu arada? Chat'tekilerden de sorabilirsin.
Onları da okuyalım abi. Bir de şey benim dikkatimi çekti. Ee, burada Galatasaray'a karşı mesela hem Galatasaray ev sahibi avantajıyla taraftarın da etkisiyle rakipleri sindiriyordu. Sinmeyen bir rakip gördüm ben ilk defa bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde.
E tabii.
Hani sertliği devamlı vermeye çalışıyorlar abi.
Abi çünkü Osimhen yok yani. Bu çok bariz yani.
Hmm.
En başta Osimhen yok, Lemina yok. Bunlar faktör yani.
Net faktör hem de. Şöyle yani yapacak dediğim gibi bir şey yok. Çünkü maç önünde de söyledim biraz espriyle karışık. Serdar Ortaç'ın hani bu kadar not, sekiz notayla kaç şarkı yazabilirsin şeyi gibi. on bir oyuncuyla bir tane on bir kombinasyonu var. on bir tane on bir oynayabilecek oyuncum var ve hepsi sahada. O yüzden şey diyemeyiz yani bu kurgu işte olmadı, şöyle oldu, böyle oldu. Bence iyi de direniliyor. Yani bence kafa kafaya çıkması maçın çok kötü bir son durum değil. Sadece bu takımda ağırlık koyması gereken oyuncular belli. Sané, Barış Alper. Hadi İlkay'ın fiziksel yetersizliği çok göze bat. Ya şöyle söyleyeyim, İlkay'ın kaptırdığı topu Sara kaptırsa ee, hani buradan Van'a yol olur yani sosyal medya mesajları. O bambaşka bir şey olur yani.
Uğur abi biraz chat'e de bakıyorum şimdi. Bak Kriz e, M K A takımın yüzde ellisi Osimhen, on kişi oynuyoruz. Nankörlük belki ama Icardi ölü, ikili mücadelede kafa topuna bile çıkmıyor demiş.
Kafa topuna çıkmıyor ama e, kafa topunu öyle bir şey yapıyor ki adam e, vurduğunda ya istediği yere vuramıyor. Taca gidiyor, şeye gidiyor. Ya her şeyi Osimhen'le kıyaslamayın arkadaşlar. Bunun bir, bu bir kere haksızlık. Osimhen kadar fiziksel dünyada üç santrifor var. Bunu unutun. Böyle bir şey yok. Bak böyle bir şey yok. Hani Icardi'de on kişi oynatmıyor, üzgünüm yani. Öyle o da değil. Ya bu, bu mesela ciddi haksızlık. on kişi oynatanı söyleyeyim ben sana. İlkay Gündoğan çünkü konduramıyorsun. İlkay'a sallamak çünkü popüler değil. Icardi'nin sahadaki varlığı İlkay'dan daha fazla. Ort- orta saha oynayan İlkay'dan. Ee, ve bu şey de değil yani İlkay'ın ayıbı değil ama Icardi'nin hiç değil, kusura bakmayın yani. Sanki oyuncu vardı Icardi şey zorla oynatıyor kendini gibi. Yani e, on kişi oynat, sadece Icardi'nin varlığı kaynaklı bir arıza yok. Takımda çok ciddi eksikler. Lemina, Lemina da çok hissediliyor. Hatta Lemina e, en az Osimhen kadar hissediliyor. Ya ben böyle oyuncu adam as
Evet, Lemine'ye yazanlar da var abi. Futbol kütüphanesi yazmış. Lemina'nın eksikliği fazlasıyla hissediliyor diye.
ben adam asmacaya karşıyım. Icardi'nin de bir suçu yok bu oyunda. Ben hiç şöyle düşünmüyorum.
Mehmet Taylan Ayaz yazmış. Merhaba Uğur ve Batu. Süper chat atmayalı bayağı oldu. Maç sonu soru işareti. Maç sonu da yayındayız. Uğur abi önce Now'da sonra burada.
Maç biter bitmez Now'dayım. Ee, takriben bire doğru hani on iki kırk beş bir gibi falan da kanalda yayındayız.
Furkan Bey demiş ki Çağrı Balta girer mi Uğur'um demiş. Yine Mesut Çelenk de Çağrı Balta ile Furkan Koçak genç girer mi diye sormuş abi.
Girmez. Zannetmiyorum. Ben maksimum gide girecek tek oyuncu hücuma Ahmet Kutucu. Savunmada da sakatlık falan olursa ancak Arda girer. Ya Kaan'la Berkan'ın aynı anda olmaması skandal bu arada yani. Düzenli oynamayan oyuncuların da uzun uzun sakatlanmasını ben anlam veremiyorum.
Ee, biraz talihsizlik de var işin ucunda ama bir tane Kaan yedek olsa, bir tane Berkan yedek olsa şu an çok daha farklı kombinasyonlar konuşuyor olabilirdik. Ama ikisi de en kritik yerde. Yani bunun için maaş alıyor, alan oyuncular bunlar. Onlar yokken de böyle bir tablo oluşuyor.
Uğur Karaduman, Uğurcan'ın paslarını da konuşun lütfen demiş.
Evet, iki tane Muslera pası var. Hiç e, olmaması gereken. Sonuca dönüşmedi. Ee, bence ayak olarak yani bugüne kadar mağdur etmedi. Hatta en son şu Muslera'ya göre çok ciddi bir upgrade. Uğurcan ayakları iyi yani. Ama bugün iki tane hata yaptık, katılıyorum ben de.
Uco Property, Galatasaray kazanacak mı sizce Uğur Bey demiş.
Sence kazanacak mı?
Ben kazanmasını umuyorum.
Ben kolay görmüyorum. Yani Galatasaray tabii ki kazanabilir. Ama şu an yani Saint-Gilloise'dan bir adım önde mi değil, yarım adım önde mi değil.
Abi ikinci bir yarı her şeye gebe.
Evet.
Dediğin gibi senin bir sıfır Galatasaray'da kazanabilir, bir sıfır Saint-Gilloise'da olabilir, bir bir de olabilir, böyle de bitebilir.
Beraberliğe daha bakıyor bence.
Çok şey bir soru yani bu. Çok ortada bir maç harbiden.
Ya işte biraz kainlik. Yani kainliğe de gerek yok yani. Yapacak bir şey yok bu maç.
Evet.
Şu an bir gole bakıyor işte. Ama şöyle söyleyeyim. Ben bunu maçından önce de dedim. E, iki gün önce de söyledim. E, kim gol atarsa bu maçı alır. Dönüşlü bir maç beklemesin kimse. O yüzden yememek lazım.
Aydın Mert demiş ki peki İlkay yerine Arda olmaz mı altı numara demiş.
Olmaz abicim adam. Alt ligde stoper oynamış adamı Şampiyonlar Ligi'ne orta sahaya mı atacağız? Olmaz.
Emre Bey Icardi neden pres yapmıyor demiş Emre Ergani.
Anca Davinson belki. Ben, belki Davinson'u atıp Arda falan. Ama o da zorunda kalınırsa falan yani. O normalde mantıklı bir şey değil.
Çok ben de abi bozacağını düşünmüyorum. Çok oynayacağını düşünmüyorum. İlla bir şey yapmış olmak için de.
Bak
Hop Uğur abi gitti.
yetmiş beşe kadar geri geldim ya.
Geldin mi?
Geri verin. Gitmedim.
<laughs> O Galatasaray o kadar eski bir eksikti Uğur abi. Uğur abi de sakatlandı. <laughs> Yayında bir anda.
Aman aman benim yedeğim de yok. Benim yedeğim de yok şu anda.
Allah sahada on kişi kalırdık abi.
O yüzden <laughs> öyle vallahi. Var mı başka soru?
Abi Icardi neden pres yapmıyor demiş Emre Ergani.
E yap, bu arada şöyle, Osimhen olsa bile şu ana kadar geriden en ben bu kadar hızlı pas yapan takım çok az gördüm. Bunlardan öyle top kapmak falan tabii ki Osimhen'le daha çok zorlanırlardı ama şeyde hayal etmeyin yani bu, bu takım geriden çıkıyor. Hiç. Eyvallah tık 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 tık. Abi üç saniyede beş pas falan yapıyor adamlar. Yani o kolay bir, bir pres yapılacak bir takım değil.
E, sonuç vermeyecek şeye de efor sarf etmemek lazım. Yani pres de bozulacak bir takım değil bunlar. O kesin.
Caner Demirel demiş ki orta sahada hava hakimiyeti yok, zorlanıyoruz demiş. Okan Hoca da maç önü, maç önü basın toplantısında hani Saint-Gilloise'ın çok uzun boylu bir takım olduğunu, hava hakimiyetinden bahsetmişti.
Evet. Lemina işte. Lemina olsa daha rahat olurdu.
Evet. Lemina ile alakalı hatta bir mesaj var mıydı? Onu kaçırdım galiba.
Lemina Singo.
Ben bu arada abi girerse altyapı oyuncularından e, kadrodaki en çok Furkan Koçak'ı e, A takımı hazır görüyorum.
Ben de.
Onu da söyleyeyim.
Ben de. Ben de. Çağrılık bir maç değil.
Yine
Zaten Çağrı girme ihtimali oluşursa zaten Ahmet Kutucu girer. Yani durum biraz böyle.
Sonlu Sak demiş ki şu an futbolcu eleştirip ıslıklamak çok saçma olur. Çünkü yedekten girebilecek kimse yok. Kenarda Ancelotti de olsa bu on biri çıkarmak zorundaydı demiş.
Tabii ki. Yani Ancelotti, Guardiola, ne bileyim İsmail Kartal, Ziya Doğan hepsi aynı on biri çıkarır. Yani hocalık bir şey yok.
Mesut Çelenk baskıyı tamamlayamıyoruz orta sahada. Dinamik birisi lazım. İlkay'ı da kaybetmemek adına bence alması lazım oyundan. Bence Furkan denenir demiş.
Denenmez abi. Şampiyonlar Ligi burası ya. Şampiyon onu denenir, bu denenir. Girdi çocuk bir top kaptırdı, gol yedin. Ya böyle yani denenirdi mi diyeceğiz yani. O denenmez abiciğim. Kaptıracaksa İlkay kaptırsın. Çünkü kaptırma ihtimali daha düşük ne olursa olsun.
Koruma açısından söylemiş abi.
Oyunu biliyor yani.
Koruma açısından da olursa ben senin dediğin gibi hani İlkay çıkar, Kutucu girer, belki sahne on numaraya kayar. Öyle. İlkay'ı da korur.
Abi kimse öyle İlkay'ı koruma ve İlkay koruma ihtiyacı yok abi. Böyle adamlar zor şartlarda oynaması için çok büyük oyuncular çok büyük paralar alır ve bu, bu tarz durumlar için. Öyle altyapıdan oyuncu denilen maçı olabilir. Türkiye Kupası maçı mı abi bu? Yani e, çok özel durumlar haricinde şey beklemiyorum. Böyle o tarz altyapı hamlesi beklemiyorum. Ama sana da katılıyorum. En e, makul aday Furkan. Bir sık kötü bir durum olursa.
Kesinlikle. Onun dışında zaten adı oynuyor. Maç da başlıyor abi. Takımlar da sahaya geldi.
Ay, hatta başladı maç. Ee, çok teşekkür ediyoruz herkese. Çıkmadan bir beğeni tuşuna basarlarsa, abone değillerse de abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet.
beş yüz bin hedefimiz var. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.